Mustafa Emir. Boran. Efekan. Yiğit. Ahmet Necat. Ahmet Necat'tan sol kanada doğru bir pas denemesi. Ayhan. Batuhan sağ kanatta top istedi. Şimdi onun önüne doğru bir pas. Ahmet Necat yerinde müdahale Ahmet Necat'tan top son olarak Batuhan'a çarpıyor. Fenerbahçe'miz kullanacak taç atışını. Yiğit. Boran. Boran eli güzel. Yiğit. Boran zeminde. Seken top. Ömer. Yiğit. Efekan. Efekan'dan Şükür'e doğru bir pas. Şükür bu pası beklemiyordu. Top doğrudan kaleci Kaan Mert'e gidiyor. Kaan Mert. Salih Mert. Salih Mert'in pasında isabet yok. Ön alanda topu kazandık. Muhammed Zeki savunma arkasında Çağrı Fedai. Çağrı Fedai ancak offside bayrağı havada. 54. dakika. Çağrı Fedai topu ağlara gönderdi ancak bu gol offside gerekçesiyle geçerlilik kazanmadı. İşte burada muhtemelen ekranları başındaki futbol severler nasıl offside olduğunu sorgulamıştır ancak Çağrı'nın golü offside nedeniyle geçerlilik kazanmıyor. Yiğit. Şükür. Rakibinden sıyrıldı Şükür. Savunmada eksik yakalandı Alanyaspor. Şükür'ün pası Muhammed Zeki Dursun. Muhammed Zeki'nin vuruşu top ağlarda. O olmazsa bu olur diyor Muhammed Zeki. Alanyaspor karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Bu golden tam bir dakika önce Nizami golümüz offside nedeniyle geçerlilik kazanmadı. Yalnızca bir dakika sonra ceza sahası dışından topu ağlara göndermeyi başarıyor Muhammed Zeki Dursun. Şükür Toğrak rakibinden topu kurtardı, pasını verdi. Ceza sahası yayının biraz daha gerisinden Muhammed Zeki Dursun golü atıyor. Fenerbahçe'miz 1-0 öne geçiyor.
Üst üste iki gol bulduk. İlki offside gerekçesiyle iptal oldu. Deha. Sol kanatta Enes Burak. Deha yeniden top istemişti. Enes geriye döndü. Salih Mert. Salih Mert'ten uzun bir pas. Bir göğüs pası. Mustafa Emir riske girmiyor. Ömer. Ömer'den gelişi güzel bir vuruş. O noktada Enes Burak var. Berat. Mevlütcan. Deha. Yeniden Enes Burak. Bu dakikalarda top Corendon Alanyasporlu oyuncularda. Savunma arkası Saadettin'in koşusu var. Sol kanattan girdi ceza sahasına Saadettin. Müdahale Ahmet Necat'tan araya girmeyi başardık. Mustafa Emir Akyıldız iki rakibinden sıyrılmayı başardı. Mustafa Emir Akyıldız bir çalım denemesi daha yerde kaldı. Oyunu sürdürüyor hakem Batuhan ceza sahası dışından. Etkisiz bir vuruş Batuhan'dan. Emir'in pasında isabet yok. Atak yönü sol kanat Ayhan. Boran var yanında. Bravo Boran. Taçın bizde olmasını bekliyoruz ancak konuk ekip oyuncuları kullanacak. İşte pozisyon, Boran'ın müdahalesi. Sonrasında top dışarıda. Rakibinin arasından çıktı Şükür. O müdahalelere rağmen pasını da aktarmaya başardı. Muhammed Zeki Dursun. Atak yönü sağ kanat. Muhammed Zeki ceza sahasına girdi. Muhammed Zeki yerde kaldı. Karar penaltı. Muhammed Zeki Dursun sağ kanattan iki rakibinden birer birer sıyrıldı. İşte burada müdahaleyi yapan isim Mevlütcan Kaynak ve penaltıyı kazanıyor Fenerbahçe. Kaan Mert Vardar kalesinde dikkatli. İki takım oyuncularını da uyardı karşılaşmanın hakemi durmaları gereken yer konusunda. İşaret geldi. Efekan geldi. Efekan Karayazı. Dakika 66. 10 kişi kalan Fenerbahçe'miz durumu 2-0'a getiriyor. Golün ardından da top dışarıda, taç Fenerbahçe'mizin. Artık duraklama dakikaları da tamamlanmak üzere. Görkem İbrahim pasını aktardı Aziz Eren Balaban'a, gelmiyor bu top. Ayhan, Emrullah var yanında, Ayhan çok süratli. Ayhan atak yönü sol kanat. Ayhan. 3 Fenerbahçeli var etrafında. Ayhan ceza sahasına girerken yine yerde ve bu kez sarı kartı görüyor Ayhan Taşlı. Duraklama dakikalarında hakemi aldatmaya yönelik hareketten kartı gördü. Ayhan Taşlı pozisyonu bir kez daha izledik. Boran da Ayhan'ın yerde kalmasına bir hayli şaşırmış.
Ömer kale vuruşuyla oyunu başlatacak, artık mücadele tamamlanmak üzere. Ömer'den uzun top. Kerem bu topu indirdi. Saadettin karşıladı. Efekan yükseklik kazandırdı bir kez daha. Boşta kaldı top. Efekan yerde. Atağa sürecek Alanyaspor'un atak yönü sol kanat Ayhan. Koşu gösterdi Berat. Ayhan sağına çekti, pasını aktarmayı başardı. Mutlu. Mutlu'nun topuna Yiğit'in müdahalesi var. DH, bu topu DH'ya aldırmadık ve 90 dakika tamamlanıyor. Fenerbahçe 19 yaş altı futbol takımımız Corendon Alanyaspor'u 2-0 mağlup ederek 11. maçında 10. galibiyetini alarak puanını 30'a yükseltiyor. Maç yayınımızı burada bitiriyoruz.